Hepinize yeni bir pubg videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanla ve rank kasmaya fatih olmaya tabii ki de devam edeceğiz. Fakat birazcık uçak sonunda kaldım. Bunun sebebini ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Oyunda ufak bir, bir şeyler oldu. Ben de mecbur oyunu kapatıp açmak zorunda kaldım. O yüzden de uçak sonuna denk geldim. Şöyle hızlı bir şekilde aşağı taraftan bir araba bulmayı deneyeceğim. Dün biliyorum video atamadım. Sebebi ise dün baya baya hastaydım. Hani hatta o videoda diyorum ya ben kesin hasta olacağım diye. Harbiden doldum dün. Ya konuşamıyordum bile, o derece hastaydım. Neyse ki hemen hop atlattık hocam. Ben de hemen hızlı bir şekilde döndüm tekrardan aranıza. Şimdi hızlı bir şekilde şu arabayı alayım. Şöyle Ferdi araba biner ve kaçar. Şimdi ondan sonra ne yapalım? Yine ufak bir silah alalım böyle elimize. Hani kolumuz tutacak kadar, gördüğümüzü vuracak kadar bir silah alsak güzel olur. Sizlerden ufak bir ricam var. Aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Eğer ki hala kanalımıza abone değilseniz de, ki bence artık abonesinizdir ama ben yine de ufak tefek arada hatırlatıyorum. Belki unutan vardır. Belki hala takip etmeyen vardır. Hiç like atmayan vardır. Böyle atarsanız, destek olursanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi ben direkt bir arabayla kart almaya gideceğim. Çünkü birazcık geç kaldık bu sefer. Normalde işte silah mı alıyordum, arabayı alıyordum direkt. Yani birkaç kill çekiyorduk ama bu sefer biraz geç kaldık. O yüzden pek böyle açıkta bir adam bulabileceğimi sanmıyorum. Bir şey diyeyim, bence bu evin içinden silah çıkar. Hop merhabalar. Ee, şaka yaptım, ben gidiyorum. Ben direkt karta gidiyorum ya. Yoksa öleceğim. Boşa gidecek. Eksi yiyeceğiz durduk yere. Sağda açıkta koşan biri var. Bot mu gerçek mi? Bot gibi. Aynen, bir kilimizi aldık. Kartı alalım. Kartı aldıktan sonra gelir bunun elindeki silahı alırız aga. Şu kartı ben bir alayım. Hop. Ve kartçımı aldı. Ben gidiyorum. altı kişi var diyor içeride. Sorsan altı tane adam yok mesela. Bana göre yok. Botçuktan bir silahımızı alalım abi. Neyin var kardeş? Map'e güzel. Şu arabaya geçeceğim. Bizimki zaten benzeri bitti. Tamam. Güzel başladık abi. Güzel güzel. Biraz geç başladık ama güzel başladık. Bir kilimizi aldık. Arabamız var. Silahımız var. Ya bir yalandan şuradan bir geçeyim ben be. Yalandan ama. Araba canlandı. Okey. Pek burada görebileceğimiz daha fazla bir şey yok gibi duruyor. Ben yavaştan buradan kaçayım abi. Bir kilimiz zaten var. Olur da böyle denk gelen bir araba olursa yine arabalarla tokuşuruz. Kafa atar birbirimize falan. Onun harici ufak bir loot yapalım. Olursa gider bir drop alırız. Drop loot'uyla oynarız diye düşünüyorum açıkçası.
Hatta gelmişken şu evde lootlayalım bence. Bu arada sesim cidden birazcık kötü olabilir. Çünkü hastayım, bu konuda yapabilecek bir şey yok ama şöyle bir şey yapabilirim. Ee, ne yapabilirim? Bu videoda yüz seksen U C çekilişi yapalım. Şartları hemen söylüyorum abi. Aşağıdan video like at. Attın mı? Bak direkt. Aşağıdan video like at. Kanala abone olup bildirimleri açıyorsun. Daha sonrasında ise Odin app'ini benim linkimden üye oluyorsun. Linki yorumlarda var, açıklamada da var. Bu üç şartı yaparak çekilişimize katılabilirsin. Daha sonra yorumlara şurada bir fotoğraf var. Bunun aynısını yazarak katılabilirsin. İşte bütün şartları yaptım. Odin app'in adım bu. Altına da kendi I D'ni yaz. Bu kadar. Bu kadar bak. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bunu yapan herkes yüz seksen U C çekilişine otomatik katılacak. Hiç beklemiyordun değil mi benim şu an burada U C çekilişi yapacağımı falan. Yaptım gitti kral. Şimdi ne yapalım? Ben gidiyorum aga. Yeleğimizi bulduk. Kaskımız var. Her şeyimiz var şu an. Bize birkaç kill lazım böyle. Ya doğma kartı varken biliyorsunuz ki ben kill çekmeye oynuyorum. Doğma kartı olmadı mı da kanka ama bak çarpışsak çok tatlı olurdu. Bekle geliyor. Gitme ya. Bir şey diyeyim mi? Acaba bu kartı daha yeni almaya falan mı gidiyor acaba? Öyle bir hissettim, bilmiyorum. Gitti böyle bütün her yerden loot'unu yaptı. Sonra kart almaya gidiyor. Birazcık da yavaş gidiyor. Allah Allah. Kardeşim ben geldim. yüz kırkla gidiyorum ama. Bak bir kastı. Vurdum ama kurtarmadı be. Aha bot kili. Gel buraya, gel gel. Vallahi benzin bitene kadar kovalarım seni. Ciddi söylüyorum. Bakayım o arabadan. Tamam. Loot'unda ne var abi? Oo, ben demiştim bu arada bu loot. İki tane. Ney? Arkadaşlar ee, kendinize iyi bakın. Ferdi kaçar. Vallahi kaçar. Bu loot'u yedirtmem oğlum, ben gidiyorum. Ferdi topuk, vın, kaç. İki tane fişek diyor la. Şimdi diyeceksiniz Ferdi ne yapacaksın kardeşim? Oğlum iki fişek mermisini kulübeye saklasak. sekiz x'i buraya atsak. Bunları böyle atsak. Şöyle yap, bunu böyle yap, tamam. Kulübeye kimse gelmez. Ki bunlar burada dursun abi, hop direkt Ferdi kaçar. Şimdi ne yapacağımı size söyleyeyim abi. Şurada bir tane motor var, bu aklımıza dursun. Direkt şeye gidiyorum. Zombi yerine gireceğim. Direkt bak, böyle hiç başka yerleri düşünmeyeceğim bile. Şimdi iki tane fişek mermisini de sakladık ha. Maç sonu iyiyiz oğlum. Bir de benim bu huyum başladı bu aralar. yüz lira biriktirirsem gidiyorum yüz lirayı saklıyorum. Fişek bulursam fişeği saklıyorum. beş kişi var diyor. Abi beş kişi var da nerede ya? Bana bir iyi ses bir şey söyleyin. Bak mesela bu olur.
Yani mesela bu olur demiştim. Tamam, güzel, dördüncü killimizi de aldık abi. Bastım şırıngayı. Sende ne var lootta? M iki yüz olduğunu biliyorum. Daha hayırlı işler var mı? Sanırım orada. Güzel. Seni de aldım. Senin lootta ne var peki kral? Bir M dört varsa var ya, öf çok tatlı olur. O ney mi? O ne la, yeniyor mu? Ya Alperen. Kendi kendini niye bir daha öldürmek istersin ki? Neden yani, ne gerek vardı? Sen zaten ölmüştün. Gidecektin. Hayatının tadını çıkaracaktım ben. O değil de konuşurken çok zorlanıyor musun gibi hissediyorum şu an. Ben şu Scar'ı alayım ya. Valla. Scar'ı alak, şimdilik Scar dursun. Ee, zaten daha bizim fişeğin birini tank çağıracağım. Birini de drop loot'u çağırırız. O şekilde şu M dört mü, ben mi yanlış gördüm? Aha. Ver ver kardeşim, o ayıp ediyorsun ha. Güzel, yedi leş oldu. Bir şey diyeyim mi? Daha fazla ortamın dengesini bozmadan biz bizi kaçacak mı buradan? Vallahi kaçmazsak başımıza bir iş gelecek. Sağımda bir buggy gidiyor. Buggy gel buraya. Gel canım benim, gel. Gel. Ama bak, ayıp ediyorsun. D B S'ten nefret ettiğim kadar seviyorum da adam da varsa kötü, yoksa iyi. Solda bir buggy var. Hayır bak, o D B S'li olmasın. Tamam güzel. Aman diyeyim. Hiç gerek yok. Hiç hiç gerek yok öyle şey fantazilere falan. Ben uslu uslu abi alan dışına gidiyorum yani. Ben kimseyi tanımıyorum bu saatten sonra. Burada da araba varmış. Dur şunu alayım. Bunun benzin az. Ha, biri şey yapmış. Motoru almış. Herhalde aynen. Lütfen bana buradaki mermilerimi aldığınızı söylemeyin.
Hihi, duruyor hala. Vallahi duruyor. Güzel güzel. Ben gidiyorum abi. Görüşürüz. Bay bay. Şu aşağıdaki evlere gideceğim. Hem birazcık daha hafif loot yaparız. Alan dışı diye burası boştur herhalde. Birinci fişeğimizi attım gitti. Canım benim, sen mi geldin? Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın görüşmeyeli? Birkaç gündür görüşemiyoruz. Hadi gidelim de şu bizim loot'u bir alak şuradan. Hayır ben alana girdim. Alanın dibindeyim. Hayır ya. Dur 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 dur. Bas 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 bas. Ya kanka. Bir dur hele ya. Hayır sen bunu patlatsan bile ben bir tane daha çağıracağım. Dur be. Cam basacaktım ben. Bizim loot'a gidemedik. O zoruma gitti şu an bak. Boş yere tank hasar aldı. Şu canımızı basalım. Valla bizim loot da çok sıkıntılı sakat yerde ha. Neyse burayı lootlayacağız. Ben ne güzel drop loot'u çağıracaktım. Bak bu tanklı işi bozdu ha. Tanklı diyorum. İşte o adam. Boş yere tankın hasarını şey yaptı. Ne güzel Ferdi maç sonu üç setle oynayacaktı. Hayalleri vardı be. Ferdi'nin hayallerini yıktılar. Ver. Bunlarla oynayacağım maç sonu. İki setim var. Yarı tank var. Bir tank daha çağırırız. Sıkıntı değil o. Bu arada sağlam maça atmış beni ha. Güzel. Şu alan bir kapansın, yeni tank çağıracağım. Diyeceksiniz Ferdi çok erken değil mi? Yo. Ver bakalım alan nereye vereceksin? Okey. Direkt ben şu fişeği bir çağırayım. Bir tank daha çağırdık abi. Hayır ben o kadar şanslı birisiyim ki benim loot'ta şansıma full böyle alanın olduğu yere ölmüşüm. Geliyor gönlümün efendisi. Gel kardeşim gel. Tankın biri gider biri gelir. Ama başka fişek mermim kalmadı ha. O arada patlatmayın oğlum, bana lazım artık, yeter. Şimdi ne yapıyoruz? Önce şu bizim loot'a artık bir gitmemiz lazım. En azından oradaki M dördü bir hızlarsak güzel olur. Ama lütfen tankıma sıkmayın bak bu sefer. Vallahi bu başka tankım yok. Bu son tankım. Bak sıkmayın. Sıkarsanız kafanıza çökerim. Bu hangarda biri var sanırım. Yokmuş, okey. Benim şey nerede ya loot? Bir şey değil mi? Benim loot'u bulmam sanırım imkansız. Harbi benim loot'un üstüne bir su içmemiz lazım çünkü buggy'yi almışlar. E, benim loot'u da en yakın buggy'den bulabilirdik ama maalesef yok. Çünkü buggy'yi kaçırmışlar. Tam olarak yerini de hatırlamıyorum açıkçası, az önce nerede öldüm. Şu arada bir yerde bir D B S yemiştim. O kadar yani. Hatırladığım. Ne yapalım? Ne tarafa gidelim? Abi tankı da koyabilecek yer bulmak bazen çok zor oluyor ya. Yer bulamıyorum. Ha burası dolu. Oğlum bak gene tankıma sıkma.
E ne yapacaksın şimdi? Bu arada şunu söyleyeyim, bu bagisine binmeden ben bu tankla buradan çıkmam. Çünkü tarayacağını biliyorum. Gel. Evcilik mi oynayacağız kanka, ne yapacağız? Lan canım gidiyor. O üç T F U J. Ayrına bana loot mu bıraktı o? Olur. Ben şu loot'a bir çökeyim abi. V S S ne oğlum ya, manyak mısınız? Alacaksın A K'yi. Takacaksın dört x'i. Oynayacaksın. Şimdi alan büyük ihtimalle evlerin orada bitecek ki aynen. Tankı böyle koyabileceğim bir yer var mı? Bir tane araba var. Oo kardeşim. Senin de tankın varmış. Ne yapıyorsun lan? Yarata. Alo lan alo diyordum oğlum ya. Ayıp vallahi yaptın ayıp. Ben hiç sana sıktım mı? Ha? Sıkmadım. Tamam, beni patlatacak, ben gidiyorum. Bir de yirmi dört deniyor. Ben evlere gidiyorum abi. Bu tanktan bize bir hayır gelmez bu saatten sonra. Yatış. Nasıl taktik ama? Hop oradan oraya, oradan oraya. Bana lan geliyor. Da. Bu M dörtlü nerede? Normal şartlarda şu an alana girmiş olması gerekiyor. Acaba öldü mü ki? Olabilir. Ha gördüm. Ne yapıyorsun lan? Bak. Burada oraya bomba gider mi? Böyle gitmez de ayakta gider gibi.
Azıcık bombadan hasar yedi. Birazcık da benden. Bay bay. Birini gördüm orada. Çok zor. Bir tane yedi. Aga bir şey diyeceğim. Karşıda D B S'li var. Altımda da normal birisi var. Ne öğreneceğiz? Bir bomba bir molotofum var. Köşeye bir yere sıkışırsa hallederiz. Alanı oraya verdi. Ne öreceğiz? Ben alandayım kardeş. Çok mu gece attım? Bu nereye gelecek? Tam attığı bana gelmedi. Bir bomba daha çeksene. Bir tane yedi. Buraya gelirse molotofla yakabilir miyim? Yakarım. Oradan da kaçış yoksa sen. E, hazır dursa elimde. Dur dur dur. Bilerek böyle bekleyeceğim ki şey olursa yakalım. Olmadı. E, evden çıkacaksın. Çıktı da. Şimdi ama basmıyor. Ve on leş win. Sesim çıkmıyor ama olsun, siz on leş win olduğunu biliyorsunuz. Agalar sizce on leş win'e kaç puan verir? Ufak bir tahminlerinizi alayım. Ben açıkçası on leş win'e As Otoritesi Ligi'nde bir yirmi sekiz verir diyorum. Sonuçlar diyorum. Gelsin bakalım. Verir misin? yirmi yedi puan verdi. Bereket versin ve beş bin üç yüz puana ulaştık. Güzel. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video size gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.